Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyorum ve edindiğim tecrübeleri, bildiğim şeyleri güncelle, harmanlayarak bir takım yorumlar yapmaya çalışıyorum. Bugün de e, izninizle hayatın adil olmamasına dair bir şeyler söylemek istiyorum. E, bundan yaklaşık yirmi sene önce, belki biraz daha fazla, e, yani işte böyle İngilizceyle yeni yeni haşır neşir olmaya başladığım zamanlarda bulduğum ne varsa okumaya çalışıyordum İngilizce. Ve bugün de rahatlıkla internette bulabileceğiniz bir metin geçti elime. Bill Gates'in yoldan geçerken girdiği bir okuldaki öğrencilere verdiği on bir tavsiye. Eleven Advice of Bill Gates gibi bir şeydi, böyle devamında geliyordur. Yani bakarsanız görürsünüz mutlaka. Orada bir cümle böyle aklıma mıh gibi kazınmış, çakılmıştı. O da şuydu. Life is not fair, get used to it. Yani hayat adil değildir, buna alışın. O dönemler çok protest yaklaşmıştım buna. Ya nasıl böyle olur? Yani işte sen para kazanmışsın, işte kapitalizmin elindesin, işte çok param var diye insanlara niye böyle yapıyorsun falan. Çok böyle üzerinde biraz protest düşündüğüm, ya tabii İngilizceden bağımsız, İngilizce öğrenmekten bağımsız protest düşündüğüm bir şeydi. Ama zamanla şunu anladım ki Bill Gates haklı. Yani hayat adil değil. Bu arada bir karga inanılmaz bir ses yapıyor. Geldim bilmiyorum ama çok güzel bir sürpriz benim için. Ben kargaları çok severim. Ee, ama ısrarla devam ediyor. Her neyse, Bill Gates o zamanlar böyle çok tepki koymuştum ama geldiğimiz noktada haklı olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da çok büyük bir problem olmadığını düşünüyorum. Çünkü işte o çünküsüne geliyoruz. Niye öyle? Şimdi her şeyden önce benim için hayatın adil olmadığını anlamam akademik hayatta böyle zirve yaptı. Öncesinde de bir sürü adil olmayan durumla karşılaştığımı düşünüyordum ama ama benim için zirve öğretim üyesi olarak atandığım dönemdeki, yani asistanlıktan öğretim üyeliğine geçiş bir akademisyen için oldukça önemli bir zamandır, etkili bir zamandır, böyle heyecanlısındır. Bana zaten zor olmuştu atanmam falan, onlara hiç girmiyorum. Ama normal koşullarda bir öğretim üyesinin minimum on saat ders vermesi lazım. Maaşının içerisinde o vardı. Bana sıfır saat ders verilmişti. Bu bir mesajdı, çok net. Yani burada istenmiyorsun olabilir, bilmiyorum detayını ama sonuçta elinizde bulunan bir öğretim üyesine e, mümkün olduğunca fazla ders verirsiniz ki iş yükü eşit dağılsın falan. Sıfır saat ders vermek demek burada istenmiyorsun demektir. E, Ben de dönemin dekanına gidip demiştim ki ya hocam, hani ben geçen sene asistanken yirmi beş saat derse giriyordum. Şimdi ne oldu da birdenbire böyle sıfır saat oldu? Hiç unutmuyorum, demişti ki bana mutlak adalet diye bir şey yoktur.
E, o gün içimden e, şey geçirmiştim. Yani neyse söylemeyeyim onu ama ondan sonra ben e, çok böyle insanlar hakkında kötü şeyler düşünmemeyi kendime salık verdim. Çünkü yani olduğunu gördüğüm zaman e, üzülüyorum. E, biraz suçluluk duygusuna giriyorum. Her neyse. Benim yani böyle resmi bir ağızdan duyduğum ilk adaletle ilgili e, konu oydu. Mutlak adalet yoktur. E, bu da ikinci kez kafamda hani bu e, adaletle alakalı, hayatın adaletiyle ilgili bir şey oluşturmuştu doğrusu. Sonrasında şeyi çok düşündüm. Hayat adil olmak zorunda mı? Yani birçok belgesel seyrediyoruz. İşte bu belgeselde e, leoparlar e, savanada gezen ceylanı çok güzel işte avlıyor, yiyor. Ya da ne bileyim yani işte e, örümcek yavaş yavaş gidip böyle işte ağına düşen kelebeği, sineği çok güzel yiyor. Peki e, bu kadar e, aslında hayatın çok da adil olmadığını ya da bu adaletsizlik mi tartışıldığını bu kadar görüyorken e, biz niye e, kendimize yapılan şeylerin hep adil olmasını bekliyoruz? E, çünkü insan hedonik bir canlı. Yani e, insan hayattan keyif almaya bakan bir canlı. Beyin böyle çalışıyor. Ve buna bağlı olarak da hani adil davranmak, adil olunması aslında bizi içten içe işte mutlu ediyor. Kuvvetle muhtemel hayatın adil olmasından beklentimiz büyük ölçüde bu. Bir başka önemli neden de insanın rasyonel bir canlı olmaması. Bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. Belki bununla ilgili de günün birinde konuşuruz. Yani bu da benim çok ilgi alanıma giren bir şey. Yani sen istediğin kadar böyle git işte ne bileyim doktoralar yap, makaleler yap, bilimle uğraş. Neticede havaalanında bilet almaya gittiğinde Uğurlu sayın hangi bankodaysa işte o bankoda bilet alma sırasına giriyorsun. Ya da işte çocukluk aşkına benzeyen kim varsa ondan bilet alıyorsun. Yani insan günlük hayatta karar verme mekanizmasında son derece irrasyonel şeyler kullanıyor. Ve yani insan irrasyonel bir varlık. Siz şey mi zannediyorsunuz mesela bir sürü karar verme mekanizmasında önemli yerlerde olan insanların çevresinde bir takım insanlar var. Sürekli yalakalık yapıyorlar. İşte onun mükemmel olduğunu söylüyorlar. Ya sizce yani o insanlar bunun farkında değil mi? Elbette farkında. Elbette sizin kadar onlar da bu yalakalığı biliyorlar. Ama beyin böyle çalışmıyor. Çünkü insan irrasyonel. Yani kendisinin kahraman olduğunu duymaktan hoşlanıyor. Dolayısıyla aslında rasyonel olduğunu zanneden irrasyonel canlılarız biz. Ve buna bağlı olarak da hayattan her zaman adalet bekliyoruz. Öyle olmasını, öyle olmadığını bilsek de. Bu da bizi zaman zaman tabii küçük yıkılmalara ve şikayetlere e, maruz bırakıyor. E, ancak şöyle bir gerçek var. Hiç kimsenin umurunda değilsiniz. İnanın değilsiniz. Yani sizi en fazla seven kişilerin bile e, gözündeki değerini sizin kadar sevdiği başka birini bulduğu zaman. Yani e, maalesef insan bunu kabul etmekte zorlansa da e, çok da sandığımız kadar önemli değiliz. Çok kolay vazgeçilebiliriz. E, bu da yine hayatın kendi içerisinde oluşturduğu bir dengenin sonucu bence. Şimdi e, tabii burada çok önemli bir konu bence hayatın adil davranmaması. Özellikle başlangıç e, noktamız. Şimdi şöyle düşünün. E, kimin çocuğu olduğunuz, çocukluktan beri kiminle zaman geçirdiğiniz, hangi okula gittiğiniz, okuldaki arkadaşlarınızın kim olduğu, bunlar kesinlikle bir sosyal çevre belirliyor ve size e, hayata beş sıfır, üç sıfır önde başlamanıza sebep olabiliyor. Yani mesela insanların, Türkiye'den çıkmış önemli insanların geçmişlerine baktığımız zaman, biyografilerine baktığımız zaman mesela belli okulların ön plana çıktığını görüyoruz. Mesela ben kişisel olarak Tarsus Amerikan Koleji'ne inanamıyorum. Yani Tarsus Amerikan Koleji'nden mezun olan herkes bir yerde dünya çapında, global ölçekte bir yerde bir şey. Bunun gibi bir sürü başka okuldan da bahsedilebilir. Peki biz ne yapacağız? Şimdi anamızı babamızı kimse tanımıyor. İşte e, çok paramız da yok. Hani ne, ne yapalım? Şanssız başladık hayata. E, ne yapalım? İşte ölelim mi yani? Elbette ölmeyelim. Ama öncelikle hayatın adil olmadığını ve bir sürü zorlukla karşılaşacak olduğumuzun çok farkında olmamız e, lazım. E, en azından ben böyle yaptıktan sonra e, uğradığımı düşündüğüm haksızlıkların karşısında daha e, motivasyonumu düşük tutmayarak, yüksek tutarak ayakta kalmayı başarabildim. Eğer siz de zaman zaman maruz kaldığınızı düşündüğünüz bu tür haksızlıklarla karşılaşırsanız burada kendinize şunu söylemelisiniz: yapacak bir şey yok, mücadeleye devam. Çünkü hayatta şanslılar ve şanssızlar vardır ve bu videoyu seyretmeye gerek duyduysanız kuvvetle muhtemel o şanssızlardansınızdır. Çünkü şanslılar zaten şu anda e, en kötü ihtimalle işte PlayStation'larında oyun oynayıp keyiflerine bakıyorlar ya da dünyanın bir yerinde geziyorlar, tozuyorlar falan. Yani bu videoya rastladıysanız zaten kuvvetle muhtemel kulübe hoş geldiniz. Şimdi burada e, şunu düşünmek lazım. Sık sık söylenen bir şey. Mesela haber bültenlerinde görürsünüz. İşte çobanın büyük başarısı üniversite sınavında işte ikinci oldu, üçüncü oldu, belki bazen birinci oldu. Şimdi elbette bir kere bunların haber olması sizi düşündürmeli. Niye? Çünkü bir şey nadirse haber değeri vardır. Yani hep aynı hikayeden bahsedilir ya. Ee, köpeğin insanı ısırması değil, insanın köpeği ısırmasının haber değeri vardır. E, bu gördüğünüz çoban haberleri de gerçekten haberdir. Çünkü bu istisnadır. Çobanlar e, ya da hani bizim gibi çobanlar diyeyim, yanlış anlaşılmasın. E, bizim gibi çobanların başarılı olmaları ekstrem şeylerdir e, ve haber değeri vardır. Oysa e, çok iyi imkanlarla büyüyen insanlar zaten e, bir sürü engeli aşarak olması gereken yerlere giderler. Bir iyi böyle Türkiye'nin iyi üniversitelerindeki demografik yapıya bir bakın. Bakın bakalım böyle garip guraba var mı çok fazla? Ya da ne bileyim yani çoğunluk bir profil var. Birbirine benzeyen bir profil o. Ve çoğunluk bunu kabul edeceğiz. Kabul etmek durumundayız. Elbette Cumhuriyet gibi, ben her zaman derim, ben Ömer Usta'nın torunuyum ve Cumhuriyet sayesinde geçen yıl dokuz Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli bir resepsiyonda Türk bayrağı sallıyordum. Bu senede Tokyo'da, Japonya'daydım. Ve bu gerçekten Cumhuriyet'in sağladığı bir fazilet bence. Çok minnettarım, müteşekkirim. Ama bakın bunlar istisna.
E, çünkü e, bu kapıları çok daha kolay aşabilecek şanslı insanlardan değilseniz bir takım zorluklar böyle alın yazınız gibi karşınızda. Peki bunlarla e, ne yapacağız? Üretmeyecek miyiz biz? Şimdi bir de kaçış diye bir olay var. Bunu da söylemek lazım. Benim önemli motivasyonlarımdan biriydi gençlikte. Şimdi şöyle düşünün. Bugün Rus edebiyatı dünyanın en önemli, en sayılı edebiyatlarından bir tanesi. Mesela Dostoyevski kişisel olarak benim çok sevdiğim bir yazar ve Suç ve Ceza gibi de inanılmaz önemli, çok güzel bir eseri var. Şimdi Suç ve Ceza gibi mükemmel bir eseri oluşturmak için Dostoyevski belli ki yaşadığı tırnak içerisinde sıkıntılı durumdan biraz kaçmak istemiş. Yani oralara gitmek istemiş ve o eseri yazmış. Peki burada soru şu olmalı. Siz Dostoyevski'ye sordunuz mu? Normalde sen çok ünlü bir böyle sefil bir hayat yaşayıp çok ünlü bir Rus yazar olarak bir ürün mü ortaya koymak isterdin? Yoksa sıradan bir insan olarak işte Miami Beach'te, Fort Lauderdale'de elinde martininle okyanusa bakarak yaşlanmak mı isterdin? Şimdi insan heba ettiği bir hayatı ortada duruyorken insanın, yani heba ettiği derken bu benim yorumum. Belki de Dostoyevski öyle düşünmüyordu ama kuvvetle muhtemelen öyle düşünüyordu. Ee, şimdi iyi ürünler ortaya koydu, kaçtı diye içinde bulunduğu o adil olmayan, dünyanın adaletli davranmadığını düşündüğüm şartlardan kaçıp iyi ürünler ortaya koydu diye. Şimdi Dostoyevski'ye aferin diyoruz, adam mutsuz, yani kötü bir hayat yaşamış. Hakkımız var mı Suç ve Ceza'yı okuyalım diye Dostoyevski'ye kötü bir hayat yaşatmaya? Dolayısıyla elbette kısıtlı imkanlar zaman zaman üretimi destekler. Yani insan üretmesinin önünü açar. Elbette ben de mesela anlatırım, sobanın yanında büyüdüm, okulumda soba vardı. Kazanda iki büklüm donarak banyo yapmış çocukluğumuz vardı. İyi de yani hani bunlar olmak zorunda değildi ki. Elbette ya fakirliği kutsamak saçma bir şey, tamam mı? Yani bu fakirliğin kutsanması, işte çek yatı, çekeceksin, böyle zaman zaman internette rastlıyorsunuzdur. İşte sobanın üstünde güğümde su kaynayacak, işte portakal kabuklarını koyacaksınız. İşte ya kardeşim git o evin annesine sor bakayım nasıl bir hayatı vardı. Yani e, geçmişi özlemek kolay çünkü insan böyle programlanmış. Ama bu e, fakirliği yüceltmek de e, son derece saçma bir şey. Çünkü gerçekten insan içinde doğduğu imkanlarla ortaya koyduğu ürünler arasında ciddi bir korelasyon var. Yani e, insanlar e, gelişmiş ya da ekonomik durumu iyi ya da en azından sosyal düzeyde, sosyal anlamda iyi imkanlar sunan ülkelerde doğduklarında e, çok daha fazla üretmeye hazır başlıyorlar. Yani bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. Bir kere on sene düzenli strese maruz kaldığınızda hafızanızın yarısını kaybettiğinize dair yapılmış çalışmalar var. Yani hipokampus dediğimiz bizim bir hafıza merkezimiz var beynimizde ve on sene düzenli strese maruz kaldığınızda bu hafıza merkezimizdeki hücrelerin yüzde ellisinin kaybolduğuna dair yapılan çalışmalar var. İçinizde doların kaç lira olduğunu bilmeyen var mı? Ya da ne bileyim işte borsanın nasıl gittiğini bilmeyen var mı? Ya da yaya geçidinde karşıdan karşıya geçerken arabaları kollamayan var mı? Bunların hepsi stres. on yıldır bunu yapıyorsanız beyninizin yarısı gitmiş, hala böyle bu yaşam şartlarını kutsamayı bırakmak lazım. Yani yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Bilim bunu söylüyor.
O yüzden bunun çok e, farkında olmak lazım. Bir de e, tabii böyle sinemaya gitmeyi, işte tatilde bulunmayı, tatile gitmeyi, arada dışarıda yemek yemeyi böyle zenginlik sanan bir yap, anlayış var. Bu da bence bir Orta Doğuluk. Yani hani bundan da e, kurtulmak lazım. Fakirliği yüceltmek de bir Orta Doğuluk refleksi. Ama zengin olmayıp zengin olduğunu sanmak daha bir Orta Doğu refleksi. Zenginlikten kastım da sadece ekonomik zenginlik değil bu arada. Yani sosyokültürel olarak içinde bulunduğunuz durumda bir şey yapmak zorunda hissetmemek kastettiğim şey. Konforlu yaşam kastettiğim şey. Dolayısıyla e, bunlar önemli şeyler. Yani bizim içinde bulunduğumuz durumun, hayatın bize adil davranmamasının mutlaka bir sonucu var ve o sonuç sizin hayatı daha zor ilerlemenizi sağlayacak. Hayatta daha zor ilerlemenizi sağlayacak. Bu kesin. Peki ne yapacağız biz? İmkanın neye el veriyorsa o konuda kendine bir fanus oluşturup e, o imkanlar dahilinde mümkün olduğunca entelektüel, sanatla, sporla, bilimle ilişkili hayatlar yaşayacaksın. Bu da yine yapılan bilimsel çalışmaların sonucu. Evet, çok zengin değilsen dünyanın en nadide hayvan türlerini gözlemlemek için bir tura gidip orada zaman geçiremeyebilirsin belki. Ama etrafında daha yaygın olan bir sürü hayvan var. Yani sanatın, sporun, bilimin ve insanlarla iyi iletişim içinde olmanın ipine sıkı sıkı sarılmazsak bu hayatın adil olmayan şartlar içerisinde mücadele etmemiz imkansız. Elin oğlu iyi imkanlara sahip, iyi eğitim almış, network'ünü iyi kurmuş birileri gelip senin önüne pat diye geçer ve işini de görür. Sen de hayatın ne kadar da adil olmayan bir anlayışı olduğunu şikayet eder durursun. Benim de hayatımın bir döneminde bolca yaptığım gibi. Şimdi ne yapıyorum? Ee, yine bence adil olmayan bir takım olaylara maruz kaldığımda enseyi karartmayacaksın, dik duracaksın. Hayatta yaşamanın e, bazı içsel değerli hissettirecek hedefleri, amaçları olduğunu kendine sıkça hatırlatacaksın. Bunun başka bir yolu yok çünkü dünyanın her yerinde tırnak içerisinde öteki olmak, yani imkanlar doğar doğmaz imkanları kucağında bulmamak zor bir şey. Bazı ülkelerde biraz daha zor bir şey. Bu yüzden işine bakacaksın. Mevcut şartlar dahilinde ne yapman gerekiyorsa onu yapacaksın. Elbette makam, mevki, pozisyon bunlar adil olmayan şartlarda dağıtılabilir ve sen de bunlara ulaşmakta zorluk çekebilirsin. Ben de hayatımın belli dönemlerinde çektim doğrusu. Yani kimin çocuğu olduğun, nerede doğduğun, hangi okula gittiğin, çocukluk arkadaşlarının kim olduğu, bunların hepsi hayatın adil davranma şartları içerisinde çok önemli şeyler. Bununla birlikte her ne kadar bu makam, mevki, para, işte şöhret bunlar çok böyle zaman zaman adil olmayan şeylerse de e, saygınlık öyle değil. Saygınlık son derece adil bir şey ve onu elde etmek için yapılması gereken şeyler aslında biraz önce bahsettiğim şeyler. Sonuçta e, imkanlar dahilinde elinden gelenin en iyisini yaparak, bir network oluşturarak, Çok fazla para kazanmadan da, çok fazla başarılı olmadan da son derece saygın hayatlar yaşamak mümkün ve gerçekten hayatın saygın olmak gibi çok asil bir amacı olması gerektiğine çok inanıyorum ben. Bir daha söylüyorum, bu kayıtta defalarca bahsettim zaten. Yani e, yoksulluğu, yoksunluğu e, çok fazla parlatmak, yüceltmek son derece saçma bir Orta Doğu refleksi. Bundan kesinlikle vazgeçmek lazım. İnsanlar iyi şartlar içerisinde iyi eğitimler alıp iyi koşullarda yetiştiklerinde çok daha pozitif anlamda üretmiş oluyorlar. Yani bununla ilgili yapılmış da onlarca, binlerce belki çalışma var. Ama sonuçta çok kısıtlı imkanlarla hayatın adil davranmadığı koşullar içerisinde de son derece saygın hissetmemizi sağlayacak bir sürü yöntem var. Bunlar da öncelikle vasıta tamah etmeyen, merak eden, araştıran, sorgulayan, sanata, spora, bilime, insanlarla iletişim içerisinde olmaya özen gösteren yaşam biçimleri. O yüzden önünüzde iki tane yol var. Ya hayatın adil olmayan koşullarından şikayet edeceksiniz ve hayatınız boyunca böyle yaşamaya devam edeceksiniz. Ya da elinizdeki imkanlar dahilinde mevcut verileri en iyi şekilde kullanarak saygın, mümkün olduğunca iyi hayatlar yaşamaya yönelik bir çaba içerisinde bulunacaksınız. Lütfen şikayet etmeyin. Ya da ederseniz de, yani zaman zaman ben de ediyorum çünkü. Ederseniz de bunun uzun vadede çalışmanızı engelleyecek bir motivasyonsuzluğa dönüşmesine izin vermeyin. Çünkü e, hayat e, her şeye rağmen e, adil olmayan bir yapıyı zaman zaman bize sıkça gösterse de çok güzel ve yaşamaya çok değer. E, burada olduğumuz sınırlı süre içerisinde e, iyi hissettiğimiz, saygınlığımıza gölge düşürmeyecek hayatlar yaşamak gibi çok ulvi bir amacımızın olması da son derece önemli. E, yılmıyoruz. E, imkanı iyi olan, hayatın son derece e, olumlu davrandığı, desteklediği insanlarla ya da şartlarla mücadele ederken böyle arabesk müzikler dinleyerek boynumuzu bükmüyoruz. Çünkü biz sonucu almak bizim için garanti olmayabilir ama o yolculuk son derece asil bir yolculuk. O yüzden her şeye rağmen yolda yürümekten ve mücadeleden vazgeçmediğimiz, hayatın adil olmadığını kabul ettiğimiz ama buna boyun eğmediğimiz, elimizden gelen mücadeleyi yaptığımız güzel bir gelecek diyorum herkese. Görüşmek üzere.